Merhaba arkadaşlar. Bugünkü benim anlatacağım konu cinsel şiddet. Çok üzerinde durulmayan ama ciddi bir toplumsal sorun. Sunum planımız şu şekilde. Bir tanımını yapacağız. Sonra görülme sıklığı nedir, risk faktörleri nelerdir, değerlendirmede nelere dikkat etmemiz gerekiyor, fizik muayenenin özellikle dikkat edilmesi gereken unsurları nelerdir, cinsel şiddete maruz kalan bir kişiyi geldiğinde yapmamız gereken önlemler ve tedaviler neler ve en sonunda da rehabilitasyon ve koruma tedbirlerinden bahsedeceğim. Cinsel şiddet dediğimiz şey, rızası olmayan veya rızası geçerli olmayan kişiye karşı işlenen, tamamlanmış veya girişim aşamasında kalmış, öpme, okşama, tecavüz veya tecavüze yeltenmenin yanında sözel taciz, gizlice izleme veya görüntüleme gibi her türlü cinsel içerik taşıyan eylemi içermektedir. Türk Ceza Kanunu'na göre cinsel saldırının tanımı ise şöyledir. Rızası olmayan veya rızası çeşitli nedenlerle kabul edilmeyen bir kişinin fiziksel güç kullanımı, tehdit, korku, hile ve kandırma gibi zorlamalarla cinsel içerik taşıyan bir davranışa maruz kalması. Bu cinsel amaçlı dokunuştan tecavüze kadar geniş bir yelpazede yer alabilmektedir. Çeşitli guideline'lara göre tanımlar değişmekle birlikte genel olarak cinsel içerik taşıması ve zor kullanılması yer almakta tanımlamada. 5 temel kategoriye ayrılmakta. Tamamlanmış penetrasyon içeren, girişim aşamasında kalmış olan, dokunma teması şeklinde olan, temas içermeyen ve kategorize edilemeyen cinsel taciz şeklinde sınıflandırılmaktadır. Ortak şey kullanılan yöntemlerde tehdit, hile, kandırma, fiziksel şiddet kullanımı çeşitli derecede bulunmaktadır. Örnekler verecek olursak, ısrarlı ve rahatsız edici yakınlaşma teklifinden zorla evlendirilmeye, kişiyi abortusa zorlamaya, bekaret kontrolü amaçlı genital muayene yapma veya yaptırma, genital mutilasyon, gizlice çıplak görüntü kaydı yapmak, sanal ortamda cinsel içerikli mesaj göndermek, kişinin özel yazışmalarını, görüntülerini üçüncü kişilere göstermek, seks işçiliği veya pornografide kullanmak, bunların tamamı cinsel şiddete girmektedir.
Epidemioloji çeşitli kaynaklara göre değişmektedir. Çünkü cinsel şiddet ihmal edilmiş bir araştırma alanıdır. Özellikle aile içi olanlar gizlenmekte veya üstü örtülmektedir. Tahmini olarak cinsel saldırı girişiminin kadınlar için %20, erkekler için %4 olduğu tahmin edilmektedir. Bu ülkelerden ülkeye değişim gösterebiliyor. Cinsel şiddete maruz kalan kişiler çoğu zaman toplum veya medya tarafından damgalanmaktadır maalesef. Ve bu suçlanma, damgalanma, çevresinden dışlanma korkusu ile genelde kişiler bildirim yapmamakta. Özellikle ensest olan cinsel şiddet ise çok daha fazla gizlenmektedir. Risk faktörlerine bakacak olursak cinsiyet, tabii kadın cinsiyeti burada sıkıntılı, yaş küçüklüğü, geçmiş cinsel saldırı öyküsü, ekonomik yetersizlik, eğitim durumu, alkol ve madde kullanımı, çoklu partner, seks işçiliği gibi işlerde çalışmak, ırk, savaş ve göç, aile yapısı risk faktörleri arasındadır. Değerlendirmenin nasıl olacağına gelirsek bizim için en önemli kısım buradan başlıyor. Mümkünse adli tıp uzmanı ve laboratuvar olanakları bulunan disiplinler arası işbirliğinin sağlandığı cinsel saldırı merkezlerinde yapılmalıdır. Fakat bu çoğu zaman mümkün olamamakta, acil polikliniklerinde veya kadın doğum polikliniklerinde yapılması gerekebilmektedir. Kadın doğum uzmanı olarak yapılması gerekenleri bilmek durumundayız. Muayenenin talep edilmesi genellikle savcılık veya polis saldırıya uğrayan kişinin muayenesini adli tabiplikten ister. Talebin yazılı olmasına dikkat edilmelidir ve bu yazı mutlaka dosyalanmalıdır. Mağdurun kendi talebi ile adli muayenesi veya rapor yazılması mümkün değildir. Kişi doğrudan bir sağlık merkezine gelmişse muayenesi ayrıntılı bir şekilde yapılır ve not alınır. Daha sonra bunun adli rapora dönüşebileceği ihtimaline karşı ve böyle bir durumda görevli savcılığa veya hastane polisine bizim haber vermemiz gerekmektedir. Doğrudan gelen kişinin muayenesi yapılır fakat adli raporu yazılmaz. Değerlendirmeye başlamadan önce kişinin kimlik bilgileri tespit edilmeli ve dosyaya kayıt edilmelidir. Muayenenin saati, günü, tarihi, saldırı ile muayene arasında geçen süre ve incelemede hazır bulunan kişiler not edilmelidir. Olası ilk yardım ve yaşamsal riskler açısından vital fonksiyonlar kontrol edildikten sonra kişinin mutlaka aydınlatılmış onamı alınmalıdır. Öykü alma, fizik muayene sonrasında anogenital muayene, fotodokümantasyon ve kolposkopik değerlendirme, örnek alma ve laboratuvar incelemelerini yapmak durumundayız.
Daha sonra gerekli konsültasyonlar istenir, psikolojik değerlendirmesi yapılır bu arada kişinin ve gereklilik durumunda destek istenir. Gebelik değerlendirmesi ve önlenmesi çok önemlidir. Aynı zamanda cinsel yolla bulaşan hastalıkları değerlendirmek, tedavisini yapmak ve önlemleri almak önemlidir. Adli tıbbı değerlendirme ve raporlama gereklidir. Aynı zamanda sosyal destek, rehabilitasyon ve koruma tedbirleri alınmalıdır. Vital fonksiyonların kontrolü sağlık kuruluşuna başvuran akut olgularda travmatik lezyonlar tespit edilebilmektedir. Hayati fonksiyonlar kontrol edildikten sonra tıbbi müdahalelerde kıl, kumaş lifi, kan pıhtısı, semen, saliva gibi delil olabilecek materyallerin korunmasına dikkat edilmelidir. Kontaminasyon konusunda aşırı dikkatli olunmalıdır. Yaralanma bölgeleri steril örtüler ile örtülmeli, steril eldiven kullanılmalıdır. Mağdura ait giysiler tıbbi müdahale öncesi alınarak uygun şartlarda etiketlenerek muhafaza edilmelidir. Burada plastik torbaların kullanılmaması çok önemlidir. Mantar gelişimine neden olarak delilleri yok edebilmekte çünkü. Aydınlatılmış onam elzem bir durum. Cinsel saldırı olgularında öykü alma ve fizik muayene öncesi sağlık personelinin kendini tanıtması gerekmekte. Mağdurun sosyokültürel düzeyi de dikkate alınarak kişinin anlayabileceği bir dilde yapılacak işlemleri anlatmak ve rızasını almak önemlidir. Bu zaten cinsel şiddete maruz kalarak rızası ihlal edilmiş kişi de pozitif bir etki yaratmaktadır. Aydınlatılmış onamın sözel olması yeterli değildir. Mutlaka yazılı olmalı. Genital muayene, fotoğraflama, kolposkopik görüntüleme, örnek alma, tetkik ve tüm aşamaları içermeli onamımız. Mağdura herhangi bir aşamada prosedürü durdurabileceğini belirttiğimiz zaman kişinin rahatlamasını sağlayabilmekteyiz. Kişi onam vermemesi halinde delil toplama sürecinin sekteye uğrayabileceği, cezai soruşturmayı olumsuz yönde etkileyeceği ve bu kişinin hukuki hak kaybına uğrayabileceğini mutlaka belirtmeliyiz. O anki psikolojik durumuyla çünkü onam veremeyebiliyor kişiler. Mağdur buna rağmen onam vermiyorsa ve nedeni belirtmişse tutanağa bunu belirtmemiz gerekiyor. Cinsel şiddete maruz kalan kişi çocuksa, psikiyatrik hastaysa, mental retarde ise bile uygun şekilde anlatmaya çalışmalıyız. Bunu özellikle yasal temsilcisinin onamını almamız gerekiyor. Ceza muhakemesinin beden muayenesi, genetik incelemeler ve fizik kimliğin tespiti hakkında bir yönetmeliği bulunmakta.
Bu yönetmelikte şüpheli sanık veya mağdurun onam vermemesi durumunda ilgilinin muayenesi ve örnek alınması için Cumhuriyet Başsavcılığına gerekli önlemler alınır diye bir ibare mevcut. Ama bu da kişinin temel haklarıyla çatışmakta. Çünkü aynı yönetmeliğin 7. maddesinde de sağlığını açıkça ve öngörülebilir şekilde tehlikeye düşürmemek ön koşulu bulunuyor. Buna rağmen kişiyi biz savcılık yazısıyla muayeneye zorladığımızda bu 7. maddeyi ihlal etmiş oluyoruz. Burada bir çelişki var maalesef. Öykü alırken mağdura sabır ve empatiyle yaklaşılmalı. Zaten yıkım sürecindeki bir kişiye bizim de hani zorlayıcı söylemlerden uzak durmamız gerekmekte. Sakin bir ses tonu kullanılmalı ve kişinin kültürel durumuna göre onunla bir şekilde temas kurmaya çalışmalıyız. Anlatılanlar karşısında şaşırma, üzülme, inanmama gibi kişisel tepkileri asla vermemeliyiz. Mağdurun giyimi, davranışı, yaşam tarzı, cinsel yönelimi gibi konularda suçlayıcı veya yargılayıcı ifadelerden kesinlikle uzak durmalıyız. Öykü almanın bir diğer amacı da kişinin o an içinde bulunduğu durumla cinsel şiddet bulgularının karışmaması. Mesela kişi menstruasyon döneminde olabilir, kanama o yüzden oluyor olabilir. Kronik konstipasyonu vardır, anal lezyonları buna bağlı olabilir. O yüzden öykü alırken ayrıntılara dikkat etmek çok önemli. Cinsel şiddet öyküsünde saldırı tarihi, saati, yeri, silah veya kuvvet kullanımı olup olmadığı, tehdit var mı, vajinal, anal veya oral, penis, parmak ya da cisimle penetrasyon olup olmadığı, öpme, ısırma, yalama, elle boğma eylemlerinin olup olmadığı, ejekülasyon olup olmadığı, prezervatif kullanılıp kullanılmadığı gibi çok ayrıntıya girmemiz gerekmekte. Saldırı sonrasında defekasyon, vajinal lavaj, dış fırçalama, tampon pet kullanımı, duş alıp almadığı, madde kullanıp kullanmadığı gibi delilleri zarar verecek davranışların olup olmadığı özellikle sorgulanmalı. Ayrıca kişinin cinsel saldırı öncesi veya sonrasında herhangi bir cinsel birliktelik yaşayıp yaşamadığı da sorgulanmalıdır. Ekstra üçüncü bir şahısla. Saldırı sırasında üzerinde olan giysi ve iç çamaşırına ne olduğu, bu sırada bilinç bozukluğu, hafıza kaybı yaşayıp yaşamadığı, saldırgan veya mağdurda kanama olup olmadığı, saldırgan sayısı, yaşları, saldırıya dahil olma dereceleri sorgulanmalıdır.
Cinsel saldırının detaylarını anlatmak mağduru travmatize edebilir. Bu sırada dikkatli olmak gerekiyor. Tekrar tekrar öykü alınmasından kaçınmak için ayrıntılı bir kere öykünün alınması önem arz etmekte. Bu yüzden tek merkezde adli görüşme teknikleri konusunda uzman kişi tarafından alınırsa ve tek taraflı camlı bölme olursa diğer dinlemesi gereken kişiler dışarıdan dinleyebilmekte. Temel amaç yaralanmaların ve olası diğer tıbbi durumların tespiti, kaydedilmesi, dokümantasyonu, tedavi ve rehabilitasyonunu içerir fizik muayenemizde. Adli raporun düzenlenmesine de esas teşkil edecek deliller fizik muayene ile elde edilir. Fizik muayeneye bazen öyküyü alan kişiyle fizik muayeneyi yapan kişi farklı olabilir. O yüzden fizik muayeneye başlarken de sağlık personeli kendini mutlaka tanıtmalı. Yapılacak tüm işlemleri ve bu işlemlerin neden gerekli olduğunu açıklamalı. Mağdurun isteğine bağlı yanında aile bireyi veya bir arkadaşının da bulunması sağlanabilir psikolojik destek amaçlı. Hekimin yanında mutlaka yardımcı sağlık bir personeli bulunmalıdır. Kişi o anki psikolojik durumuyla doktora da yanlış suçlamalarda bulunabiliyor maalesef. Her aşamada işlemler tekrar tekrar anlatılmalı, izni istenmelidir. Kullanılacak aletler, örnek toplama materyalleri mağdura gösterilmeli ve kısaca açıklanmalıdır. Muayene ortamının iyi ışıklandırılmış, sıcak, temiz ve mahremiyete uygun olmasına dikkat etmeliyiz. İdeali soyunma ve muayene kısımlarının farklı alanlarda olması ve potansiyel delillerin kaybını önlemek için giysilerin beyaz bir zemin üzerine çıkarılması sağlanmalıdır. Giysiler üzerindeki yırtık, leke, eksik düğme gibi delil olabilecek her şey not edilmeli. Eldivenli olarak ayrı ayrı kağıt torbalara konulup etiketlenmeli. Kişiye bu sırada yedek kıyafet temin edilmelidir. Fizik muayene için gerekli malzemeler, kadın doğum uzmanı olarak biz adli tıp uzmanı yoksa daha ayrıntı işlere girmemiz gerekebiliyor. Gerekli malzemeler, ışık kaynağı, kamera, disposable eldivenler, spekulum, işte kolposkop. Her zaman kolposkopi yapmak gerekmeyebilir ama vajinal ince laserasyonlarda özellikle kolposkopi önemlidir. Delil toplamak için taraklar, tırnak makası, enjektör, iğneler, biyokimya tüpü, mühür, mum etiketlemek için ispirto ocağı, kağıt zarflar, kağıt delil poşetleri gereklidir. Fizik muayeneye başlarken hastanın genel görünümü, davranışları, yani kabaca psikiyatrik ve mental durumu gözlenmeli ve not edilmelidir. Dış muayene anogenital muayeneden önce yapılması önerilir. Çünkü cinsel şiddete maruz kalan bir kişinin non-genital yaralanma oranı da %75 olarak bildirilmekte. Yani genel bütün vücut muayenesi önemli bu durumda. Tamamen çıplak olması hastayı rahatsız edebileceği için bölüm bölüm muayenenin yapılması önerilmekte.
Saçlı deriden başlayarak tüm vücut belli bir diyagrama göre yukarıdan aşağıya kulaklar, tırnaklar, abdomen, uyluk, kalça iç yüzleri, bacaklar tamamen incelenmelidir. Bu bölgelerde hassasiyet, şişlik, bağ izi, parmak izi, ısırık izi, abrazyon, ekimoz gibi delil olabilecek tüm travmatik lezyonlar not edilmelidir. Tespit edilen lezyonlar vücut diyagramları üzerine işaretlenmeli ve her lezyon ölçek ve renk skalası kullanılarak mümkünse fotoğraflanmalıdır. Fizik muayenenin non-genital kısmı bittikten sonra genital muayene kısmına geçiyoruz. Hastanın bu aşamada olabildiğince rahat ve güvende hissetmesini sağlamamız gerekiyor. Rahatsızlık veya acı hissettiğinde söyleyebileceği, muayeneyi durdurabileceğini belirtirsek rahatlamasını sağlıyoruz. Sırt üstü litotomi pozisyonu bizim için en uygun pozisyondur. Hastanın göğüsleri, karnı ve bacakları bir örtüyle örtülerek rahatlaması sağlanmalıdır. Uyluk iç yüzleri, gluteal bölge, dış genitalya, anüs çevresi, inspeksiyonla travmatik bulgular, sperm, kan lekesi ve benzeri deliller açısından incelenmeli. Pubik kıllar ince bir tarakla taranarak oradaki materyaller toplanmalı. Mons pubis, labiumlar, klitoris, posterior fourchette özellikle incelenmelidir. Posterior fourchette nazikçe aralanmalıdır. Burada iatrojenik olarak bizim lezyon yapmamızdan kaçınmamız gerekiyor. Sürüntü almak gerekiyorsa muayene başlamadan önce sürüntüleri almamız gerekiyor. Jinekolojik pozisyonda labiumlar aralanıp hafif yukarı çekildiğinde himen görünür hale gelebiliyor kolayca. Bu aşamada himenin türünü belirlemek, açıklığını ölçülen boyut not etmek önemlidir. Genital muayenede cinsel şiddette bilmemiz gereken en önemli yapı himen muayenesi ve anatomisini iyi bilmek gerekiyor. Çünkü çok varyasyonları olabilmekte, bazen çok sıkıntı yaşayabilmekteyiz bu konuda. Himenin dört özelliği var. Birincisi şekli, ikincisi karakteri, üçüncüsü direnci, dördüncü de elastikiyeti. Şekil olarak en sık anüler şekilde ama bunun semilunar, labial, septal ve kribriform halleri de mevcuttur. Karakterden kastımız iki şey karakterde önemli. Himen açıklığı ve serbest kenarın görünümü. Himen açıklığı küçük, orta, geniş şeklinde sınıflanır. Serbest kenar düz olabilir, tırtıklı, çentikli, saçaklı şekilde olabilir. Dirençten kastımız da kalınlığı ve yapısal özelliğidir. Bu ince zayıf yapılı ya da kalın sağlam yapılı dediğimiz durumu oluşturuyor. Elastikiyet de esnekliğini içeriyor.
Muayenemizi yaptıktan sonra, genel değerlendirmeden sonra himenin kalınlığını, elastikiyetini, konjenital doğal çentikleri varsa tespit edilen ekimozlar, abrozyonlar, laserasyonlar, vajen kaidesine bu laserasyon varsa bunun kaideye ulaşıp ulaşmadığı saat kadranı yönüne göre not edilmelidir. En sık kullandığımız öne yukarıya doğru aralayarak bakmaktır. Himende akut laserasyon varsa kanama, ödem, inflamasyon gibi bulgularla bunu rahatlıkla görebilmekteyiz. Özellikle daha önce cinsel aktivitesi olmayan kişilerde. Vajen duvarına ulaşmayan eski kısmi laserasyonlarla doğal çentikleri ayırt etmek çok zordur ve ciddi tecrübe ister. Laserasyonlar genelde saat 3-9 hizasının alt kısmında iken doğal çentikler her yerde olabilmektedir. Vajinal yaralanma, kanama durumlarında hasta uygun ise spekulum ile muayene edilmelidir. Şeffaf ve plastik bir spekulum ile vajinal laserasyon, abrazyon gibi travmatik bulgular ve yabancı cisim, kıl gibi deliller araştırılabilir. Endoservikal kanaldan örnek alma ve tıbbi değerlendirme yapılmalıdır bu aşamada. Yaşlı kadınlarda vajinal incelme ve artmış fragilite nedeniyle spekülüm kullanılacaksa ince spekülüm kullanılmalıdır. Saat 5-7 arasındaki lezyonları litotomi pozisyonundan ziyade diz dirsek pozisyonunda daha iyi görebilmekteyiz. Seçilmiş postpubertal olgularda Foley kateter balon kullanılması himenin daha rahat değerlendirmesini doğal çentiklerin açılarak objektif değerlendirme sunabilmekte. Foley kateter değerlendirmesinde vajen içine ince bir kateter geçiriliyor. Belli bir boyuta kadar çok şişirmeden yavaşça şişirip himenin açık kenarlarının balon üzerinde yayılmasını sağlıyoruz. Bu objektif bir değerlendirme sunmasına rağmen pratikte çok önerilen bir yöntem değildir. Genital muayeneden sonra anal muayeneye geçiyoruz. Sıklıkla diz dirsek pozisyonunda yapılır bu muayene. Akut veya kronik fiili levatanın tıbbi delilleri tespit edilmeye çalışılır. İki elle gluteal retraksiyon yapıldıktan sonra perianal bölge incelenmeli, sfinkter tonusu not edilmelidir. Anal kanala yabancı cisim penetrasyonu öyküsü olanlarda anoskopi veya proktoskopi yapılması öneriliyor. Fiili levata durumunda görülebilecek bulgular hassasiyet, ekimoz, akut mukozal fissürler, submukozal veya muskularis mukozayı içeren laserasyonlar ve kanama olabilmektedir. Zeminleri genelde hemorajik, akut mukozal fissürler, anüsü çepeçevre saran mühür tarzı ekimozlar veya derin laserasyonlar görebilmekteyiz.
Burada yalnız kronik konstipasyonu olan kişilerde, daha öncesinde rutinde anal ilişkisi olan kişilerde zedelenmeyi tespit etmek zor olabilmekte. Burada tonusu önemli oluyor. Anogenital muayenede toluidin mavisi ile bölgenin muayenesi mikrotravmaların gösterilmesinde destekleyici bir yöntemdir. Sperm öldürücü etkisi bulunduğundan bu muayeneyi toluidin mavisi kullanmadan önce mutlaka sürüntü almak gerekiyor. Fotodokümantasyon ve kolposkopi genital muayenenin adli amaçlı yapılmasında altın standart olarak kabul ediliyor. Örnek alma kısmı özellikle adli soruşturmalarda çok çok önemlidir. Etkilenen boşluklardan örnekler ve sürüntüler alınır. Mağdurdan salya örneği, tırnak kazıntısı, kıyafetler etiketlenmiş kağıt torbalarda toplanır. Taranmış, kesilmiş veya çekilmiş saç ve pubik kıl örnekleri alınır. Kan grubu ve gebelik testi için kan örneği alınır. Sperm hücrelerinin gösterilmesi çok çok önemlidir burada ama bu her zaman mümkün olmayabilir. Semen lekelerini ultraviyole ile mavi beyaz refle vermesi ön tarama olarak kullanılabilir. Bununla tespit edilemediğimizde serolojik tayinlerde kullanabileceğimiz markerlar bulunmaktadır. Cinsel ilişki sonrası spermin tespit edilebildiği en uzun süreler vajinal örnekler için 120 saat, rektal örnekler için 65 saat, anal örnekler için 46 saat, oral örneklerde ise 6 saat. Gördüğümüz gibi en uzun süre vajinal örnekler. Buradan sürüntü alınması mutlaka önerilmekte. Cinsel saldırının şekli tabii ki burada önemli. Hani oral bir cinsel şiddet söz konusuysa vajinal örnekten ziyade oral örnek alınması gerekmekte. Değerlendirme ve tedavimizde dikkat etmemiz gereken şeylerden en önemlisi gebelik ve cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Gebelik testi yapılmalı mutlaka kişiye önceden var olabilecek bir gebeliği dışlamak açısından. Hepatit antikorlarına bakılmalı, veneryal hastalık araştırması, Neisseria gonorrhoeae, Chlamydia trachomatis kültürleri yapılmalı. Vajenden alınan akıntının salin preparasyonda mikroskopik incelemesi önerilmektedir. En önemli kısım gebeliğin önlenmesi dediğimiz gibi. Cinsel saldırı sonrası maalesef %2-5 gebe kalma oranı mevcut. Önceden var olabilecek gebelik dışlandıktan sonra ilk 72 saat içerisinde acil kontrasepsiyon uygulanmalı. Bu ne kadar erken yapılırsa o kadar etkili oluyor. Östrojen progestin kombinasyonları da kullanılabilmekle birlikte levonorgestrel daha çok öneriliyor. Bulantı daha az yaptığı için.
Cinsel yolla bulaşan hastalıkları önlemek için genel öneriler hepatit, gonore ve klamidya için antibiyotik profilaksisi. Bunun için seftriakson 125 mg tek doz, azitromisin 1 gram oral tek doz. Opsiyonel olanlar hepatit B aşısı, metronidazol uygulanımı 2 gram pardon ve HIV için profilaksi. Bunlar dediğim gibi opsiyonel. İlk değerlendirme sonrası tüm mağdurlar 1-2 hafta ve 2-4 ay içerisinde tekrar değerlendirilmeli. Cinsel yolla bulaşan hastalıkların muayenesi için, HIV ve sifilis için tekrar test yapılmalı. Gerekirse de hepatit B aşıları tamamlanmalıdır. Birkaç örnek göstermek istiyorum. Mesela bu küçük bir çocuğa yapılan cinsel saldırı bu şekilde çok bariz olabileceği gibi büyüttüğümüzde daha net görülüyor. Kenar doğal çentiklerden daha farklı, tabana kadar ulaşan bir akut yırtık görülüyor. Mesela buradaki her iki tarafta da yırtık var fakat bunlar eski yırtık. Eski yırtıkla yeni yırtığı da ayırt etmek önemlidir. Cinsel şiddette yeterli caydırıcı hukuki yaptırımların sağlanacağı bir ülkeye kavuşmamız temennisiyle teşekkür ediyorum.